Üniversite T V ekranlarından merhaba sevgili izleyiciler. Yazıyorum programımızın bugün uzaktan, Muğla'dan çok değerli konuğum, koreograf, yazar Tuğba Özkul bizlerle.
Kitabım bir felsefi kurgu kitabıdır ve bu kitap bir hipotezi vurguluyor. Benim, benim hipotezimi vurguluyor. Bilinç, bilinç dışı ve arka plan hislerinin nasıl ortak çalıştığına dair bir hipotez çıkardım ben. Bunu da okuyucunun anlayacağı şekilde sunmak için Yunan mitolojisindeki Persefone'yi kullandım. Bilinç dışı, bilinçaltı aynı şeydir. Fakat e, Jung bilinç dışı terimini kullanır. Bunun sebebi de şudur. Bilinç dışının altta mı üstte mi nerede olduğunu bilemeyiz. O yüzden bilinçaltı yerine bilinç dışını kullanır Jung.
Evet. Bilinç dışı.
Ben de bilinç dışı terimini tercih ediyorum. Doğru olan bu diye düşünüyorum. O yüzden bilinçaltı demiyorum, bilinç dışı diyorum. İkinci sınıfta Devlet Konservatuarı'nın diğer bölümlerinden biri olan tiyatro bölümünden arkadaşlarım gelip benden bir şey istediklerinde bu adam nasıl kral gibi duracak? İşte biz burada ne yapalım? Bir duruş gösterir misin? Ee, burada bir koreografi yapar mısın? Şimdi bu tarz şeyler beni dansçılıktan aldı, hareket yönetmenliğine, hareket tasarımına, tiyatroda nasıl koreografi yapılırlığa öncülük etti.
Evet.
Ben hiçbir zaman demedim ki ben dansçıyım, bilmiyorum, yapamam, beni ilgilendirmez, vücut beden dili uzmanı değilim demedim.
Evet.
Hadi yapalım bakalım neymiş dedim. Tutkunuzu asla bırakmayın, anda kalın. Şimdi bu iki söylem altını doldurmadığınız zaman boş kalır. Geçmiş ve gelecek anınızı gölgeliyorsa demek ki geçmişi de geleceği de yanlış kullanıyorsunuz demektir. Bulunduğunuz anda kaldığınızda yaptığınız iş her neyse ona konsantre olduğunuzda aktif hale gelirsiniz. İleriye, dünyaya doğru hareket etmeye başlarsınız ve çevrenizdeki olasılıkları görürsünüz. Her zaman bulunduğunuz anda seçeneklerinizi görebilirsiniz ve ancak o zaman size hamle fırsatı tanınır.